Merhaba sevgili dostlar, Matematik Fatihi kanalına hoş geldiniz. Serimize devam ediyoruz. Parabolden ilk sorumuz aşağıda şekilde parabolü ile doğrusu verilmiştir. Arasında kalan bölge y eksenine paralel olacak şekilde doğru parçaları çiziliyormuş. Şu arada kalan bölgede. Buna göre çizilen doğru parçalardan en uzun olanı kaç birimdir demiş. Şimdi dostlar bu çizilen doğru parçalarından en uzun olanı tepe noktasından geçmez. Şu ikisinin kesiştiği arada kalan bu kirişin tam ortasından geçer. Şimdi şu kirişin tam ortasından geçer. Yani tepe noktası birazcık daha aşağıda kalıyor. Onu da birazdan gösteririm. Peki ben bu kirişin tam ortasının apsisini bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Şimdi bunların ortak çözümünü yapalım. Bunların ortak çözümünü yaparsak bunların kökleri bana şu apsisleri verecek. Tamam. Ortak çözümü nasıl yapıyorduk? Y eşittir y. Parabolüm x kare eksi 7x artı 8. Doğrumda x artı 5. Bunları bu tarafa attım. X kare eksi 8x artı 3. Bulamıyorum. Önemli değil. Bunun x1 diyelim. Buna da x2 diyelim. Tam ortası x1 artı x2'nin yarısı. X1 artı x2 bu ikinci dereceden denklemin kökler toplamı eksi b bölü a'dan 8. Onun yarısı nedir şurası? Yani şurası 4. Şimdi gelelim olayımıza. Eğer ben bu 4'ü doğruda yerine yazarsam burası ne olur? 9. Yani şu uzunluk ne olur? 9 olur. Eğer ben bu 4'ü parabolde yerine yazarsam F4 diyelim. 16 eksi 28 artı 8'den 24 eksi 4 olur. Yani şurası ne olur? Eksi 4. Yani şu uzunluk ne olur? 4 olur. Tabi bu birazcık çizim kötü olmuş. O zaman bu doğrunun uzunluğu ne olur? 9, 4 daha 13 olur dostlar. Şimdi kafadaki soru işaretlerine gelelim. Hocam ben bunun en uzun olduğunu ya bu tepe noktasından geçseydi oradan mı nasıl bileceğim? İşte dediğim gibi bu ortadaki şeyin kirişin ortasında olması lazım. Şimdi sana güzel bir şey göstereyim. Tepe noktasından almış olsaydın, ama bu hemen öbür tarafı yakalıyor. Bir saniye geri alayım.
Sildim. Şimdi tepe noktasından gitseydim şöyle. O zaman bunun daha uzun ya da daha kısa olduğunu ben sana göstereyim. Şöyle yapalım. Şuradan bir paralel çizelim x eksenine. Bir de şuradan paralel çizelim. Şu araları aynı. Şimdi şurada bir 45 derecelik bir eğim var. Yani şu uzunlukla şu uzunluk aynı. Ama şuradaki eğimim gördüğün gibi daha küçük bir eğim var. O zaman şu uzunluk daha kısa oluyor. Yani bu daha kısa olacak. En azından biraz anlatmışımdır inşallah. Farklı bir soru, güzel bir soru olmuş. İnşallah faydalı olmuştur. Hadi kalın sağlıcakla.